Duran KINALI YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Duran KINALI, Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Bildiğiniz gibi DGS tercih işlemleri şu an için devam etmekte. Size yardımcı olması amacıyla Hukuk Fakültesi dikey geçiş sınavıyla bazı istatistik bilgileri ve taban puanları sizlerle paylaşma ihtiyacı duydum. Umarım size faydalı olacaktır. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Hukuk Fakültesi okumaya 30 yaşından sonra nasıl karar verdim? Bununla ilgili bir videomuz şu an kanalımızda yayında arkadaşlar. Bunun linkini yukarıya bırakıyorum. Mart ayı içerisinde bu videoyu çekmiştim arkadaşlar. Deneyimlerimi ve Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi ile ilgili bazı bilgileri sizlerle paylaştım. Bu videoyu izleyerek de bilgi alabilirsiniz ve süreç hakkında bilgi edinebilirsiniz. Bu kısa bilgilendirmeyi de yaptıktan sonra biz bugün bu videomuzda nelerden bahsedeceğiz onu da söyleyelim. Öncelikle 2019'da 2020 kontenjan durumlarını değerlendireceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında üniversitelerin taban puanlarını 2019 ve 2020 DGS kontenjanlarının karşılaştırmasını yapacağız. Daha sonrasında taban puanlarıyla sizlerle paylaşıp videoyu sonlandıracağız. İsterseniz videomuza başlayalım. 2019 dikey geçiş sınavı Devlet Üniversitesi toplam Hukuk Fakültesi kontenjanı 376 kişiydi. 2020 DGS kontenjanı yani Devlet Üniversitesi kontenjanı 393'e çıktı arkadaşlar. Ve ilk defa 3 tane Devlet Üniversitesi alım gerçekleştirecek. Bu 3 üniversitenin aldığı toplam kontenjan 17 arkadaşlar ve toplamda söylediğimiz gibi 393 kişilik devlet kontenjanı ayrılmış durumda. 2019 DGS Vakıf Üniversiteleri yani özel üniversitelerin toplam kontenjanı 224 kişi. Bu 224 kişi içerisinden 25 kişi arkadaşlar tam burs. 2020 DGS Vakıf Üniversiteleri toplam kontenjanına baktığımızda 245 kişiye yükseldiğini görmekteyiz. 25 farklı üniversite toplamda 49 kişi kontenjanı ise arkadaşlar tam burslu. 2019 DGS Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kontenjanına baktığımızda toplam kontenjan 42 kişiymiş. Bunlardan 15 kişi tam burslu. 2020 DGS Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kontenjanına baktığımızda 62'ye yükselmiş, 13 kişi tam burslu olarak alınacaktır. 2019 DGS hukuk toplam kontenjanı 642 kişiden 700 kişiye çıkartılmış 2020 yılında. 2019 yılında toplam ücretsiz kontenjan yani devlet üniversiteleri kontenjanıyla tam burslu üniversitelerin kontenjanı toplamda 416 kişi. 2020'ye baktığımızda bu kontenjan arkadaşlar yani ücretsiz kontenjan 455 kişiye çıkmış. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde eğitim gördüğüm için arkadaşlar şu kısa bilgilendirmeyi de Kıbrıs için size yaptıktan sonra videomuzu taban puanlarla birlikte sonlandıralım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bildiğiniz gibi hukuk fakültelerinde resmiyette devam zorunlu olsa da uygulamada devam zorunluluğu uygulamamaktaydı ama şu an için Kıbrıs üniversitelerinin birçoğu arkadaşlar devam zorunluluğu uygulamakta. Eğer memursanız ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yazacaksanız buna çok çok dikkat edin. Geçen yıl sadece bir tane üniversite devam zorunluluğu uygulamadı. Onun da ismini burada paylaşmak istemiyorum. Bu nedenle arkadaşlar eğer Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yazacaksanız bunu da dikkat ederek lütfen tercihinizi yapın. Bunu da söyledikten sonra isterseniz 2019'da 2020 DGS kontenjan durumlarını şöyle bir bakalım. Daha sonrasında siz devamını incelersiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2019 kontenjanı, 2019 yerleşen kontenjanı ve 2020 kontenjandaki son durumu paylaşmışız. Kırmızı ile belirtilenler 2020 kontenjanları. Bunu da söyledikten sonra isterseniz diğer üniversitelerin kontenjanlarını da siz videoda inceleyin. Söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Aklınıza takılan bir şey olursa lütfen videonun altına yorum olarak yazınız. En kısa sürede dönüş yapacağımdan emin olabilirsiniz. Tercihlerinizde ve hayatınızda başarılar dilerim. Allah'a emanet olun.